Şimdi agalarla lahmacun keyfi New Jersey Lodi'da Pide diye bir mekana gideceğiz. Ee, lahmacunları ve pideleri güzel oluyor. Benim beğendiğim bir yer.
Güzel, başarılı.
Ve en önemli özelliği
Yani free parking var. Arabayı rahat rahat istediğim yere park edebiliyorum. Burada çünkü özellikle restoranlarda bu çok büyük bir sıkıntı. Hani arabayı caddeye park etmek, oraya park etmek gerçekten önemli.
parking önemli abi. Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Bırak.
Bu- Burak Tay, buradayız kardeşim. Hadi o zaman gidelim.
Hadi o zaman gidelim.
Sen gelmiyor musun kameraman? <laughs>
Ağlarla lahmacun keyfi.
Geç, kapını açıyorum. Kameraman bey.
Oo. Şimdi biz mekanı aramadık. Haberleri yok bizim geleceğimizden. Ee, bir izin almakta fayda var diye düşünüyorum ben.
Ne olur ne olmaz bir arayalım ya.
Evet, bir arayalım.
Şimdi bazen müşterileri falan olur olmaz. Şu ben de bir navigasyonu açayım hemen.
Telefondan bir arayalım.
Ah. Aslında ben büfeye gidelim demiştim de bugün böyle bir aksiyon oldu. Ya dün müşteriler bindi ya arabaya. Her yeri su şişesi yaptılar ya. Ben başlıyorum.
Buraya da videoyu ekleriz diye. Ha, arıyor.
Tamam.
Lahmacuncu arıyor.
Tamam.
<laughs> Lahmacuncu beni arıyor. <laughs> Abicim hayırlı işler.
Bir de buyurun.
Ablacım hayırlı işler.
Sağ olun. Sağ olun.
Ya biz üç kişi geleceğiz bir on beş yirmi dakikaya da.
Buyurun. Evet.
YouTube'a da biz video çekiyoruz. Gelmişken orada çekim yapabilir miyiz yerken?
Ee, olur. Sahipleri de şimdi çıktı. Bir söyleyeyim onlara da.
Beni geri arayabilir misin?
Tabii ararım.
Tamam. Teşekkür ederim ablacığım. Sağ olasın.
Tamamdır. Sağ olun.
Sağ ol. Aha, arıyor. Lahmacuncu arıyor. Açık mı? Kayıtta mı? Lahmacuncular telefonumu rahat bırakmıyor ya. Alo.
Alo, ben konuştum da çekebilirsiniz dedi.
Tamam.
İşte pidenin Instagram sayfasını etiketlersiniz falan dedi.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Ya zaten abla bizi biliyor. Görünce tanırsın bizi ya.
Aynen, sen bizi tanırsın abla. Geçen gün gelip altı tane lahmacun yedik. Üstüne tatlı niyetine iki tane pide yedik. Gelince tanırsın sen bizi. Ee, görüşürüz.
Tamam.
Kolay gelsin.
Oldu, tamam oldu, görüşürüz.
Bye.
Sağ ol.
<laughs> Etiketleriz. Oğlum videoyu kapat lan. New Jersey bir insanın aradığı her şeyi barındıran bir şey ya.
Ya hem arada her şeyi barındırıyor, hem gezme yönünden çok iyi, yemek yönünden çok iyi, market yönünden çok iyi, her çok iyi yani hani. Virginia'dayken abi işte biliyorsun. Yani Costco koskoca bir de iki üç taneydi abi ya. Burada işte on mile çapın içerisinde üç dört tane Costco var, B J's var. Hepsi var yani.
Gezmek mi istiyorsun? Eğlenmek mi istiyorsun? İniveriyorsun işte Manhattan'a. Broadway'e in işte. Yalnız ben çok acıktım ya.
Ben o kadar aç değilim.
Ben açım yani. Belki ben bir bakacağım ya. Ben belki hani bir pide artı iki lahmacun yiyebilirim. Yani o benim o anki psikolojime bağlı. Öyle hani bu da araba.
Hey hey dön dön dostum.
Hani bu da araba ya. <laughs>
Amerika'nın Civilization'a kazandırdığı en büyük özellik şu Burak.
Ses sistemleri falan çok kötü. Bak şu.
No turn on red diyor ya. Bu tabela olmadığı zaman kırmızı ışıkta tabii sağa dönebiliyoruz. Bu olduğu zaman dönemiyoruz. Civilization'a yaptığı en büyük katkı bu. Kırmızı ışıkta sağa dönebiliyor olmak çoğu yerde. Ama dönmek de zorunda değilsin bu arada. Bizim bir tanıdık anlatmıştı. iki bin on yedi senesinde e, kırmızı ışıkta no turn on red sign yok. E, öndekine selektör yakıyormuş, böyle korna çalıyormuş bilmem ne. Adam da dayanamamış, dönmüş sağa. Sonra bizimki de arkasından dönmüş. İlk dönen araba beklemiş. Bizimkinin arkasına yapışmış, ışıkları açmış. Polis cezayı yemiş.
Allah. Aynen.
Kendisi anlattı. Yani dönmek zorundalığı diye de bir şey yok. Kimseyi de baskı altında tutamazsın sağa dönmek için. Yani kardeşim anlıyor musun yani? Anladın mı? Yani benim kimseye zararım yok yani.
Ee, yani
Anladın mı?
benim zararım kendime. <laughs> Ama gel gelelim leş gibi nefesi de zarar.
Arkadaşlarım var.
Burun direğini kırıyor ama benim zararım kendime. Değil. Bana da var zarar.
Anladın mı? Yani o o şekilde sağa döner, bu bu şekilde sağa döner.
Buralarda çok fazla polis oluyor.
Bu kadar ansiklopedik bilgiye ne gerek var?
Polis oluyor yani. Hani Route yedi Manhattan'a, New York'a gidiyor demiyoruz. Polis oluyor buralarda. Ben onu video için demedim. Burak için söyledim.
Bir sessizlik oldu ya. <laughs> Değil mi? Konuşacak şey kalmadı.
Bu ne ya? Sevgililer günü geçti ya. Hatta çok kişi ayrıldı bile. <laughs>
Aha polisiya.
Bak dedim.
Polisiya.
Dedim ya polis buralarda oluyor diye.
Polisiya. Ambulansiya. No polisiya.
İşte bak şu şu işte abi bak burada da çok bekliyor. Polis.
<clears throat>
Duralım şöyle de.
Ya bas lan biraz. Basmıyor araba herhalde. Şurası abi yeni yapılan yeni construction abi burası.
Hmm.
Şey bir artı sıfır stüdyolar abi üç yüz elli bin dört yüz bin dolarmış. Yani saçmalık ya. Gerçekten saçmalık.
Çok abi.
Yani gerçekten gereksiz.
üç yüz elli bin dolara Florida'da single house satıyorlar ya.
Yani ya da üç yüz elli bin dolara Esenler'de bodrum katı. <laughs>
Aha geldik.
Aynen. İşte bak benim ya bak en sevdiğim şey abi şu, biliyor musun?
Geldik.
Bak bomboş ya parking lot.
Geldik. Pide. Mediterranean flatbread.
Hadi girelim, ben çok açım ya.
Hadi girelim.
Wow, bunlar neymiş lan bu? <laughs> Burka.
Hmm.
Kameraman Burka.
Bacım hayırlı işler, nasılsın?
Ah.
Hatırlamadın değil mi? Yedik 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 yedik. Üstüne iki de dedik pide alabilir miyiz? Sanki bir şey yememişiz gibi. Ne yiyelim?
Valla ben pideli.
Aa, bur burayı da göster gel. Ya getir getir.
Teknolojinin son harikası.
Gel bir alo diyeyim. Patron mu?
Gördüğünüz gibi. Tamam. Ha.
Sen nereye çekiyorsun?
Şimdi nerede ya o?
Şuradan çeksen daha iyi değil mi? <laughs> Buradan televizyonu çekiyor.
Ben ne alıyorum biliyor musun abi? Ben iki lahmacun alıyorum. Salat alıyorum. Artı kuşbaşılı kaşarlı pide alıyorum.
Üç lahmacun, bir içecek. Şimdi siparişi verdik.
Hmm.
Bekliyoruz. Yedi lahmacun, bir pide, iki ayran, bir de Canada Dry.
Bir tane Amerikalı var aramızda da. Ben ayran içmeyeceğim dedi ya.
Aramızda bir tane Amerikalı var.
Ayran sevmiyorum.
Baş harfi, baş harfi Burak.
Ayranımız da şu. Kalitenin tek adresi. Merve ayranları.
Yemek geldiği zaman paylaşacağız onu da. Ne gülüyorsun lan? Yalan mı oğlum? Sen Amerikalı oldun lan.
Merve.
Bak.
Merve. Merve'lerdeyiz.
Bir şuna bak, bir buna bak.
Michigan'ın köyündenim ben. Sabahki maçın özetini alalım abi.
Sabahki maçın özeti. Of çok kötüydü.
Cidden soğuk.
Şöyle çok kötüydü dediğim kötü başladı benim için. İlk top maçın ikinci dakikası falan.
Hı hı.
Sağ kanattan sert bir orta açtı içeri. O yemek geliyor. Sus lan. Çek çek çek. Hallettik hallettik biz. Tamam tamam.
Gerek yok ya. Gerek.
Bunun hangisi üç tane? Önemli olanı. Tamam biliyorum. <laughs> Lahmacunlar böyle.
Burak, burayı çeker misin?
Göster abi.
Geniş açıdan alıyorum şu an.
Şu an alıyor mu?
Sesi duy- aynen sesi nasıl alacak şimdi? Dur. Dur. Almıştır inşallah. Tamam. İstersen kapat da artık. Ben yemeğimi yiyeyim.
Bir tane ısırık alalım, orada çeksin ya. Bismillah ya Rabbi. Şimdi benim lahmacun yerken en, en büyük sıkıntım mesela domates sayısı şey geliyor ya, böyle dilimli geliyor ya.
Hı hı.
Mesela diyelim yedi dilim geliyor. üç lahmacun.
Bir de yani lahmacunun içerisinde maydanoz olur. Marul olmaz.
Bir saniye şu matematiği bir anlatayım. Mesela şimdi ben üç lahmacun söyledim. Gelen lahmacun pardon. üç lahmacun söyledim. Gelen domates altı tane. Ha, o zaman okey. iki iki tutuyor.
Matematik çalışıyoruz.
Lahmacun başına evet iki tane tutuyor.
<laughs>
O büyük sıkıntı. Hele toplu orderlarda mesela arkadaşlarla lahmacun söylüyorsun. sekiz on neyse artık böyle
Şimdi mesela lahmacun profesörleri girmese lahmacuna domates mi konur kardeşim? Ben koyuyorum. <laughs> İstersen eti puf da koyarım. <laughs>
lahmacunlar bu şekilde incecik, çıtır çıtır. Tadı da çok yerinde.
Çok kaliteli.
Şöyle içini de göstereyim.
Gerçekten kaliteli. Burak şu pideyi şöyle gösterebilirsem oluyor mu?
Çıtır çıtır.
Pide de şöyle. İç doluluk oranı gayet iyi.
Çok iyi.
Ve gayet de lezzetli yani. Ben burayı, burası benim favori mekanlarımdan birisi.
Hı hı.
Hmm. Ben şunu evereyim.
Sen gelebilir misin? Hafta içi kahvaltıya.
Uyanabileceğim.
Burak.
<laughs> Ben şunu evereyim ondan sonra
Saat kaçta abi?
saat kaçta kahvaltı?
Paterson'da şimdi o sokaklarda yürüyeceğiz, tamam mı? Broadway'de falan. Deli video geliyor. Deli. Bir de shooting çekiyormuşuz. Allah göstermiyor. <laughs> Evet, evet.
<laughs>
Amerikalı müşterilerle bir kısa sohbet edelim. Hello, hello. How are you guys?
How you doing? How you doing?
How are you?
Good, good. How you doing?
Is this the first time you guys here or you've been here before?
Uh, I I I I introduced him to this place, and yeah,
Yeah, I never knew about this place until he told me. I never knew about this place until he told me about
All right.
yeah, yeah. So yeah, yeah.
Such a good customer. You know? <laughs>
Well, there was there was a guy who lived in my apartment who worked here before. Yeah. So then, yeah. So I would come here a lot. Yeah.
You're one of the regulars then.
Yeah, I sort of.
He lives right across the street.
Yeah, I mean, I live right across the street, so yeah, yeah.
You like Turkish food?
I do. Yeah, generally.
Uh, is this your favorite one?
Uh, I don't want to say favorite, favorite. I mean, it's it's up there. It's really up there. Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
How about you, sir?
Oh, my favorite is the potato pizza. I love the
Oh, okay.
Ya.
potato.
Can I show it?
Yeah.
This patatesli pizza.
Potato and herb.
En çok sevdiği yemek.
Güzel oluyor.
So, um, how about the Turkish drinks? Uh, what do you like to drink?
Yeah, I like uh, this one. I, I don't know how to pronounce it. Yeah.
Uh, it is called şalgam.
Salgam.
Let me show you guys.
Yeah.
En çok sevdiği içecek şalgammış. Doğanay şalgam en iyisi. <laughs> So it's kind of hot, right?
Yeah, yeah. I, I, I I thought it was gonna be super sweet. I thought maybe it might be even like uh, because I, I I was like black carrot juice, and I was like, well, they, they got to make it sweet, but it's it's not.
Yeah.
But it's very good. Yeah.
Are you gonna try this one day?
I might try that. I like the yogurt drink, but I might try that one.
Uh, you like the ayran then?
Yeah, the yogurt. I've had that dessert before.
What's that?
I don't know what that dessert is, but it's really good too.
Um, this dessert here. Bu kazandibi değil mi?
Aynen. Kazandibi.
Kazandibini çok seviyormuş.
That's very good.
Ah, it is good.
Buradan da Türk girişimcilere güzel bir örnek olsun.
<laughs> So what was your name, sir?
Yeah, it's Franz.
Franz, okay. Yours?
Ariel.
Ariel, my name is Elias, and thanks so much.
Yeah. Nice to meet you.
Thank you.
Yeah.